Suna'nın ödünü koparan bu minik yavru maalesef devre dışı bırakıldı mecburiyetten. Çünkü öyle bir arsız ki ne zaman nereden çıkıp Suna'nın ödünü kopartacak bilemiyoruz. O yüzden şimdi her tarafı kapattım. Zaten hırsızlara ve kurda köpeğe karşı önlem olsun diye. Şimdi bu da giremiyor. Ama mama verdim. Su verdim. Karnını doyurduk. Girip Suna'yla oynamak istiyor. Bütün derdi o. Yani onu bağırtıyor, koşturuyor. Suna buna hortumla su tutuyor. Ondan sonra bu oradan geçiyor, buradan geçiyor. İçeri giriyordu bir şekilde. Şimdi her tarafı kapattım. Buralardan giremiyor. Bu kapının altından geçiyordu. Orayı da kapattım. Zaten şu an kapıları boyuyorum. Birkaç gündür bunlarla uğraşıyordum. O yüzden Suna şimdi rahat. Şu an içeride yemek hazırlıyor. Gel, gel, gel pisi gel. Dur bakalım ne yapacak. Tamam, yarın mamanın suyunu vereceğim. Ama bugün dışarıdasın. Tamam mı? Çünkü kömürlüklere giriyor. Ondan sonra balkona geliyor. Oradan zıplıyor bir tarafa. Nereden çıkacağı belli değil. Şey gibi. Böyle hiperaktif gibi. Dur bakalım nereden çıkacak şimdi. Gel, gel, gel bakalım. Gel bakalım. Bir test edelim ki. Şimdi Suna'ya içeride kedi yok. Hiç şey yapma, tedirgin olma. Çünkü diken üstünde yaşıyor. Oturduğu yerde oturamıyor, kalkamıyor. O yüzden bu garantiyi vereyim ki. Şimdi akşam rahat rahat verandada yemeğimizi yiyelim. Yarın da rahat rahat kahvaltısını yapsın. Yan parselden falan girmeye çalışıyor. O da nafile. Gidip o tellerden, yani şeyden korkuyoruz. Tellerden girmeye çalışacak, kafası falan sıkışacak. Sakın. Bak, bak, bak öyle bir arsız ki. Şimdi o tarafa gitti. Yani bir de şey, ısrarcı. O oradan giriyordu. Şu deliği buydu. Şimdi onu kapatınca böyle dışarıda kaldı. Heh, ne yapacaksın? Yani sen mi Suna mı? Bir... Hayır aman. Aa, geçti. Geçti. Vallahi geçti. Bütün çabalarım boşa gitti. Vallahi şok şok şok. Şok halindeyim. Çünkü Suna bunu hiç beğenmeyecek. Hiç memnun kalmayacak bu durumdan. Oradan nasıl geçti bu? Nasıl geçtiğini söyleyeyim. Şuradaki demirler dikine, bunlardan geçemiyor. Bunlar yatay olduğu için tak diye geçti.
Nerede?
Nerede Talip'im? Neredesin sen?
<laughs>
Bak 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 bak, gelme dedim sana.
Şimdi bakalım.
Gelme.
Bak. Bakalım.
Talip o aç herhalde ya.
Tamam, bir şeyler vereyim ben ona, dur.